Ayrılmadığınız takdirde müdahale ediyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu alanı boşaltın. Önlükleri çıkartıp boşaltın. Önlükleri çıkarıp boşaltın arkadaşlar. Bakın sen C H P'nin önlüğü yok senin üzerinde. C H P'nin önlüğü yok üzerinde, tamam mı? Senin C H P'nin üzerinde yok.
C H P önlüğü yok. C H P'nin kararı var.
Tamam.
Böyle bir logo kullanmama kararı var.
Kararı var.
Bakın arkadaşlar, son kez uyarın.
Hayır, burada da var mı C H P?
Bakın, bakın son kez
Bak,
C H P bildiri olduğu, bildirisi olduğunu
uyarın.
Nereden biliyorsunuz?
nereden biliyorsun?
Bakın bu Y S K'ya verilmiş.
Y S K'ya bir şey verilmemiş.
Şu, şu güneş amblemi ve hayır C H P'nindir, başka kimse Tamam.
Bülent Tezcan. Hayır, Bülent Tezcan böyle bir şey söylememiş.
Ya sen ezbere konuşuyorsun. Başka bir şey
Hayır, ezbere konuşmuyorum, ben bilgili konuşuyorum. Siz olay sulandırıyorsunuz.
Karar bu ne böyle elinizde böyle bir şey yok mu? Koca karar.
Hayır, ver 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 onu.
Şu kararı görüşsün ya. Gidin partiyle görüşün.
Nasıl açayım ben?
Partiyle görüşün.
Oraya, orayı da boşaltın diyecek ya. Şimdi mesele çalışma yapın.
Bunlar
Evet, tabii tabii. Yani, yani, yani diyor sen propaganda yapamazsın. Sen diyor bunu dağıtamazsın.
O zaman referandum da yapmayın.
Diyor yani. Hayır dağıtamazsın. Evet dağıtırsan dağıtabilirsin.
Ha, asıl. Savcıya gidecek, bırakacak.
Demir anlaşıldı. Demir anlaşıldı.